Hiç yanlış yani. Hiç vermezse daha iyiydi. Daha elimize geçmeden 2000 lira zam verdiler. Zaten 17 bin lira ben kira veriyorum. 15 bin lira maaş alıyorum. İki tane engellim olmazsa, onların maaşı olmasa ben acımdan öldüm. Şuralarda ya adam vuracağım ya da dileneceğim. 4 dönemde de çok koyu AK Partiliyim. Birinci dönem, ikinci dönem çok güzel. Ya o ilk geldiğinde demedi miydi? Simidin hesabını yapıyordu. Çayın şeyin hesabını yapıyordu. Kim verecek bunu? Kim ödeyecek? Vatandaşım ne yapacak? Simit alamıyorum vallahi. Deminden çocuklarımı gördüm, evlatları, torunları. Vallahi yönümü değiştirdim. De şuradan bir dondurma al mı diyecek diye. He vallahi yönümü değiştirdim. Ya bu şekilde olmaz ki, ben AK Parti'ye sana hizmet vereceğim bunu yap olur mu ya? Vallahi gidemiyorum. Şimdi Akbank'tan geliyorum. Taksitle avans çektim de geldim torunlarıma. Deminden param yoktu. Taksitle avans çektim 3 taksitte. Resmen bir rejim yaşanıyor. Suriye'de normal rejim vardı. Öldürme rejimi vardı. Burada da açlık rejimi var. Açlık yani açlıkla bizi terbiye ediyor. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bu devirde çalanın elinde kalıyor.
El kaldırıyorlar, ondan sonra masaya vuruyorlar, ondan sonra bizimki meclisten geçecek, bilmem ne yapacak da.
Çıkarttılar. Benim oğlum da cezaevinde. Af yasası çıkarttılar Covid'den dolayı. Covid hiç anlaşılmadı. Hiç o işlere girmediler. Sırf bu yasa ne biliyor musun? Sırf PKK'nın içindeki adamları temizlemek için. Niye sen bu silah bıraktırıyorlar veya şey yap? Niye anlaşmaya gittiler onu da biliyor musun? Çünkü bütün partiler AK Parti'den uzak duruyor. HDP Partisi'nin 25-30 tane milletvekilini alabilir miyim? Onların istediğini yapabilmesi için sırf onlar için bunlar yasa çıktı. Aha benim oğlan yine içeride hani ihtiyarlara, yaşlara hamile. Yani cezaevinden çıkmak için hamile mi kalayım? Boş boş, her şey boş.
Özgür Özel Başkanımız Allah bin kere razı olsun. Emekli de yırtınıyor adam ya. Bunu hiç mi göremiyorsun yani? Hiç mi göremiyorlar bunu? Özgür Özel Başkanımız emekli de yırtınıyor. Adam ölüyor bizim için. Ben o adamı sevmeyeyim de ne yapayım ben? Ben mecbur o adamı seveceğim. Ben sevmedim, o maaş düşük.
Memnun kalmadınız mı?
Yok, kalmadım.
Ne kadar olmalıydı sizce?
O en azından 18 olmalıydı, 18-19 olmalıydı ki emekli anca rahat etsin. Gene alamayacağız et kıyma, gene alamayacağız.
Şu anda verilecek zam oranı ile birlikte 16.880 civarında oldu.
Evet, evet. Yok yetmez. 11 lira kira vereceksin, 12 lira kira, kiraya da zam gelecek. 16 lira kira vereceksin, 15 lira ne kalacak? 3 lira kalacak elinde. 15 liradan 16, 17, 18, 20, 20 lira olması lazım ki bir emeklinin maaşı. O zaman kirasıyla beraber evine bolca karpuz alabilsin. Beyaz peyniri ben 3 aydan beri beyaz peynir görmedim. Nerede o A101'de markette görüyoruz. Bakıyoruz böyle kemasına tavuğu yalaya hani böyle camda. Aynı öyle biz de beyaz peynirden tavuğu rengarenk yalıyoruz. Emekliye zam gelmeden doğalgaza zam geldi. Onu önceden emekliye verecekti ki zamı, ondan sonra doğalgaza verecek. Temmuz ayında doğalgaz yanmıyor ki Temmuz ayında niye doğalgaza zam geliyor? Aralık ayında gelmesi lazımdı doğalgaza zam. Biz şimdi doğalgaz mı yakıyoruz da doğalgaza zam geliyor?
Şimdiden kışa hazırlık yaptılar galiba.
Bir de Aralık ayında gelecek, Kasım ayında doğalgaz yanmaya başlayınca ondan sonra al ve İstanbul yolcu havası. Yandım anam diye bağıracak gene emekli. Emekli maaşına zam vermeden doğalgaza zam geldi. Biz öldük öldük açımızdan.